Herkese merhaba sevgili dostlar. Yeni bir avda tekrar birlikteyiz. Yanımda Taylan kardeşim var. Taylan kardeşimi eski avlarımdan tanıyorsunuz.
Merhaba.
Bugün yine birlikte balığa çıkacağız. Hafif bir deniz var böyle 2-4. Derin suya gideceğiz gene arkadaşlar. Hedefimizde derin su balıkları var. Mercan, merbun, lokum tarzı. Bulabilirsek avcı türler var. Sırtı da çekeceğiz. Jig de yapmaya çalışacağız. Ne denk getirebilirsek. Başlıyoruz bakalım. Ben son olarak sözlüğü Taylan'a bırakmak istiyorum. Evet Taylancığım.
Abi hedefimiz balık yine. Artık tür peşinde koşmuyoruz.
Ne bulsak diyor ne?
Artık ne bulursak <laughs> onun peşinde koşturacağız bakalım ya. Rast gelsin diyelim.
Hadi rast gelsin. Başlıyoruz.
Yani
Şu an 10. Evet. 15. Oo bak bir de yazıyor ha. Evet sevgili dostlar.
vallahi
Şöyle bir jig çalışacağım. 100 gram. Asisti de var şöyle şu şekilde. El yapımı. Başlıyoruz bakalım arkadaşlar. Sırtı da gezdik, biraz bir şey alamadık. Maalesef biraz ceylana dolandık. Dedik biraz da dikey jig yapak. Hani balık bulucuda bir şey yazmıyor ama birkaç sevgili dostumuzun vermiş olduğu koordinatlara geldik. Hani oraları deniyoruz. Bakalım kısmetimize.
GoPro'nun ilk balık merbun.
Evet, günün ilk balığı.
Kardeş bu nedir bugün? Çöle mi düştük ya?
Bugün balık yok.
Sabahtan beri daha yeni vuruş aldık. Kaç saat oldu çıkalı? 3 saat oldu ha.
Geziyoruz abi, balığı arıyoruz.
3 saattir ilk defa vuruş aldık.
Bir tüy açsak mı acaba ya?
Ha?
Ha ben de vuruyor, bana da vuruyor. Tüy tüy.
Takmış var. Bu işin dolaşıp bitirebiliriz. Tabii devam edebiliriz.
Kuşlar güzel ama ha.
Lan bıraktı mı acaba ya? Yo bırakmamış. Aa lokum.
Vah.
Of bayılırım.
Oo. <laughs> Yaklaştır onu kameraya.
Bayılırım. Lokuma bayılırım beyler.
Nasıl bir merbun bu Allah aşkına söyle.
Çok güzel bir lokum ya.
Bunun merbunluğu kalmamış.
Çok güzel bir lokum abi. Nasıl boy?
Arkadaşlar ben de bir tane aldım bakalım. Ne geliyor? Çok iri bir şey değil sanırım. Merbun galiba bu. Derinlik 56 metre. Güzel oldu bu tarafa döndüğü ya.
Dönmemiz lazım abi zaten o tarafa.
Dönsün dönsün.
Arkadaşlar çok gezdik. Derin suda jig yaptık, sırtı çektik. Baktık hayat yok. Dedik gidelim bari yemliğe oturak.
Karnımız doysun.
Karnımız doysun, boş gitmeyek. Dur bakayım geliyor da bir şey. Evet abi.
Merbun. Tavaya girer be emmi.
Allah bereket versin.
Tavası var.
Günün ilk balığı merbun bende de arkadaşlar. Taylan lokum aldı. Ben de merbun.
Lokum seviyor.
Güzel bir şeye benziyor. Sağ ol. Oo, güzel kafalar atıyor ha.
Hadi bakalım.
Sanırım lokum abi.
Şevket emmi güzel dedi. Hadi bakalım.
Yani merbun gibi hareketsiz gelmiyor.
İnşallah senin balığa odaklanacağız.
Sanırım
Hayvan çok hızlı aşağı ama küçük.
abi şu ne böyle o denizin içindeki?
Çöp o ya.
Çöp mü? Evet. Güzel kafalar atıyor ya. Hiç merbun gibi değil abi ya.
Bakalım.
Ne?
Lokumdur abi o zaman. Belki de hakikidir.
Lokum olma ihtimali yüksek.
Geliyor. Parlak verdi. Ben sana ne dedim? Bak hakiki.
Allah Allah.
Ben sana ne dedim? Bak. Çok iyi abi. Çok güzel. Çok güzel.
Hakikisinden. Dedim ya sana kafalar atıyor.
Çok güzel abi.
Hiç böyle merbun gibi gelmiyor.
Çok güzel.
Arkadaşlar şunun güzelliğine bir bakın.
İşte bu ya. Bak keyfimiz biraz yerine geldi ha.
Bakın bu şey fangri mi bu? Yok. Mercan.
Yok fangri değil o ya. Litrin.
Hakiki mercan. Evet.
Litrin mercanı.
Güzel ya. Evet arkadaşlar. Ver. Şunu bir şey yapalım. Çok hareketli maşallah. Evet.
Dedim ya sana çok güzel bir vuruş aldım bıraktı diye. Demek ki bu oranda doğru hakikiydi.
Hakikisinden. <laughs>
Aa, Şevket çok iri dedi.
Abi çok güzel.
Hadi bakalım.
Çok iri.
Hadi babacığım hadi.
Kaçırmazsam bayağı iri bir şey.
Gelsin. İhtiyacımız var onlara.
Oh. Balon olmasın.
Oha ben de yapıştırdım.
Abi bu ama iri ha. Taylan çok zorlanıyor çekerken.
Ben de almışım abi. Benimki küçük.
Allah Allah. Abi balon olma ihtimali çok yüksek.
Balon mu acaba ya?
Bilmiyorum, çok iri.
Fangri yok.
Müthiş müthiş direniyor.
Ya.
Aha eyvallah, hiç sorma ya.
Güzel kafa atıyor ama.
Görmüyor musun şu kamışı?
Hakiki olabilir Şevket.
<laughs> Felaket.
Hakiki olma ihtimali yüksek, ben sana söyleyeyim.
Abi bilmiyorum, çok güçlü.
Ya da ikili üçlü falan mı indirdin?
İkili mi üçlü mü?
Geliyor. Tek.
Geliyor ama ne? Bu ne lan?
Oo abi.
Balon. Abi kocaman.
Lan lokum sandım bir an ha.
<laughs>
Şerefsiz ya.
Dedim ya sana balon olma ihtimali çok yüksek.
Balonu bulmuşsun kardeş.
Kiloya yakın ya.
Aynen aynen.
Allah be. Bak nereden tutmuşum bak.
Terbiyesiz ya.
Evet arkadaşlar, bir balonu şu anda canlı canlı şişişi.
Gereksiz bir abi. Bak benimkini kesmiş.
Parçalamış.
Koparmış.
Demek ki bu da, şu an kaçtayız?
Aşağıda.
50 metredeyiz.
Aşağıda balon.
Abo aşağısı da güzel yazıyor ama ha.
İndireceğim bakayım.
Sağlam çamur.
Parlak verdi abi.
Merbun merbun.
Bakayım. Of, güzel mermi.
Çift. Çift. Aynen. Güzel.
Balondan iyidir abi. <laughs> Balon olmasın da. Mermi balondan güzel ya.
Çift çift.
Aynen. Evet.
Ama güzel boy ha.
Güzel boy. İyi boy.
He, vallahi iyi boymuş.
Güzel boy. Ne oldu lan?
Bak gelene bak. Bak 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 bak.
Of, lokum. Bayılırım.
Bak gelene bak bak.
Severim. Lokumu severim.
Sever.
Lokumu severim.
Bu sefer iyi geliyor kardeş. Çift bu.
Yapıştır.
Denizle birlikte biz de coştuk. Yürü be. Geliyor, ayna verdi. Allah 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 Allah.
Oo, lokum birisi. Of.
Hey be.
Kardeş lokum al.
<laughs>
Gerisinin bir önemi yok.
Bir lokum bir merbun.
Lokum bir merhum yap.
Müthiş kombin.
En sevdiğim ya.
İyi mi seninki de?
Balon olma ihtimali yüksek.
Bu da balon. <laughs>
Seni mi aldım?
Yok, bende bir hareket yok.
Balon o zaman abi.
Şişti mi?
Şişirdi kendini.
Bu da balon olabilir abi.
Şişirdi mi o da?
Yok böyle bir...
Ağırlık sonradan arttı. Balon büyük ihtimalle şişirdi kendini.
Yok abi, benimki merbunmuş.
Oo, çok güzel merbun.
Evet, fena değil bak ama seninki balonmuş ya.
Bak balon, ben sana dedim. Balon abi.
<laughs> En üsttekine vurmuş bile ya.
Namussuz ya. Güzel boy ama çok iyi boy.
Güzel boy. Evet.
Bugünün şeyi o.
En güzel merbunlarından biri ya.
En güzel boyu.
Bak ağzından ne çıktı bak.
Bundan da kum şeyi çıktı. Kum yengeci.
Evet sevgili dostlar, av sonu raporumuz. Görmüş olduğunuz gibi güzel merbunlarımız ve lokumlarımız var. Bir parça daha hakiki mercan geldi. Av çok bereketli geçmedi arkadaşlar. Deniz de bozuldu, erken çıktık. Yani şöyle 2-3 kilo arası bir balıkla evimize gidiyoruz. Merbunlar, mercanlar ve lokumlar. Avcı türlere rastlayamadık maalesef. Bugün de böyleymiş diyelim. Bir sonraki avda görüşmek dileğiyle. Herkese rastgele. Evet arkadaşlar, zemini görüyorsunuz. Müthiş bir kaya, 10 metreler ve üzerleri hep balık dolu. Harika bir zemin. Yani buradan her türlü balık çıkar. Mevsimine göre. Sırtıya devam. Başladık bakalım, rast gelsin.
Arkadaşlar günün ilk balığı. Maalesef, maalesef. Gördüğünüz gibi bir balon. İnşallah balon değildir bu sefer arkadaşlar. Güzel bir şey geliyor gibi. Bakalım. Çok iri değil sanırım gene. Evet, bu sefer lagos. Hop. <laughs> İşte aradığımız balığı bulduk. Aradığımız balığı bulduk. Ey maşallah be. Kilo üzeri bir lagos. Hakiki kaya. Kaya gridası. Şunun güzelliğine bakın arkadaşlar ya. Aradığımız balığı bulduk sevgili dostlar. Tüm hızıyla devam ediyoruz. Rastgele.
Arkadaşlar nedir bu balonlardan çektiğimiz ya? Öf. Arkadaşlar bu güzel bir şeye benziyor. Biraz iri gibi. Getiriyorum bakalım. Balon ya. Of. Yeter ya. Dev bir balon arkadaşlar. Maalesef. Sevindim ya. Belki dedim iri bir lagos. Ama maalesef. Dev bir balon. Göstereyim hemen size. Şöyle daha yaklaştırayım. Yaklaşık bir 4-5 kilo bir balon. Evet arkadaşlar. Yani 2 tane lagos aldım. 3 tane balon aldım. Yani balık var. Ancak balonlar daha yoğunlukta. Ayrıca aldığım ikinci lagos ufaktı. Kurtarmaya çalıştım. Atacaktım ama maalesef çok sağlam yutmuş. Gitti. Onu da atmadım, aldım arkadaşlar. Devam ediyoruz. Hadi rast gelsin. Evet arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi kalamar indireceğim. Bir kulaç öncesinde melek gözü var. Şöyle. Bir kulaç aşağısında liderin ucunda çift iğne kalamar. Deneyeceğiz bakalım sevgili dostlar. Hedef balık kuzu. Devam ediyoruz.
Evet sevgili dostlar, balıkları eve getirdim, tezgaha yatırdım. İki tane güzel plaka gridası arkadaşlar. Şöyle göstereyim bakın. Şu öteki biraz ufak. Bunu salacaktım, salamadım. İğne çok fena oturmuş. Bayağı bir kanadı. O yüzden almak zorunda kaldım arkadaşlar. Bu avımız da böyle geçti. Güzel lagoslar yakalamayı başardık. Bir sonraki avda daha irileriyle, daha sık bir şekilde karşılaşmak dileğiyle diyorum. Atılan videolara beğeni eklemeyi, yorumlarda bulunmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Şevket NUR ile Rastgele.